Simgeleyen şeyler bunlar. Arkadaşlar, şimdi Troya Müzesi'ne geldik Çanakkale'de. İçeride çok güzel eserler var. Onları inceliyor, bakıyor oluyoruz. Muhteşem güzeller. Ziyaret etmenizi şiddetle öneririz. Troya ve Ege arkeolojisinden çıkan şeyler bunlar. Burada fotoğraflar var. Bu şekilde. Böyle. Frank Carvert. Konsoloslar. Carvey Behen 1887 971 Wilhelm M. Dorfeld 1853 1940. Kazıda çalışmalarında yer alan arkadaşlar bunlar galiba.
Burada bir tane şey var. Daktilo. Şöyle. Bu şekilde. Bunlar hangi dönemer? Osmanlı dönemi. Osmanlı definesi. Tabak, sürahi, gemi biçiminde kandil, şekerlik. Osmanlı dönemi nasıl, hangi dönemde yapılmış bunlar ya? Hiç böyle bir şey görmemiştim Osmanlı dönemi. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ha, şurada bir tepsi var. Şuna bakmak lazım. Cezayirli Hasan Paşa Beşik Köşkü. Osmanlı döneminden kalma eserler bunlar galiba. Burası ne? Namazgah taşı. Böyle. Tuğla çeşme aynası diyor. Böyle. Ha, bu da Osmanlı mı? Evet. Tabii ki de Osmanlı. Şehit Zabit Nevzedi'nin şeyiymiş, taşıymış bu. Üst katı çıkıyor muyuz? Üst katına çıkıyoruz, evet. Buradan yürüyelim. Osmanlı döneminde ait eserler var. Üçüncü katta özellikle yer vermişler Osmanlı dönemi. Dün kaleyi falan görmüştük. Onun da burada eserleri var. Burası henüz çatı, burada bir şey var. Burası bir şey yoktur. Muhtemelen bu şekilde eserler var. Alt katları da biraz daha gösteriyor oluyorum. Göstereyim sizlere. Güzel şeyler var. Çoktan beri gelmek istiyordum ben buraya. Tesadüf şekilde bugüne denk geldik. Detaylı da video çekeyim. Hem de sizle faydalanıyor oluyor. Hadi, hadi anlat.
Ya burası.
Oh.
Doğa döneceğiz. İşte burası. Dayı.
Hani bir şey yok burada.
Burası.
Ha.
Çek burası.
Evet.
Burası ölüm yeri.
Simülasyon alanı. Tamam, yeter bu kadar. Değişik şeyler yapıyor çocuklar.
Ben çok durmaya çalıştım. Görüşürüz.
Böyle şeyler var burada, ne var? Müzesi Kosova.
Anne baba.
Moskova. Şöyle içeride foto detaylar var. Çok anlaşılmıyor galiba da. Telefondan anlaşılıyor. Orada eserler. Buradaki eserlerin nerede olduğunu gösteriyor şuraya. Şöyle yazıyı okuyabilirseniz tam olarak demek istediğimizi anlarsınız. Şöyle. Şöyle. Böyle hepsinde herhalde Çanakkale'de yer alan eserlerin başka nerelerde olduğunu gösterir. Yazılar yazmışlar. Şöyle yitik miras diye şurada da zaten yanında yazmış.
Recep baba, burası bayağı iyi. Ama sen gel buraya bak. Baksana bir sürü taş var burada. Burada bir şey görüyorlar.
Aa, halı. Halı dokumu. Aa, orada gösteriyor bak. Şeyde.
Gördüm.
Şöyle gitsin. Şey arkadaşlar, okuması için biraz yavaşlatmakta fayda var. Durdurup izleyebilirsiniz şöyle. Neler olduğuna bakabilirsiniz. Dönemsel.
Baba burada flütler var. Flüt.
Bunlar son dönemlere mi ait acaba? Çok eski durmuyorlar. Şöyle. Bunlar ebatlarda ağır şaklar, tezgah ağırlığı.
Şöyle gelelim.
Öyleymiş ya. Ne güzel hologram yapmışlar.
Hologram anlatımı yapmışlar. Bu şekilde. Dönemin yaşamını anlatması da. Öyle. Günlük hayatı anlatır. Detaylar. Tam olarak hangi bölgelerde yaşandığı ile ilgili. Çevre, komşular, momşularla ilgili detaylar var burada. Burada kullanılan aksesuarlar. Ok ocu, ok ocu, ok.
Asker figürü şöyle küçük. Minyatür tabii. Tabletmiş bu. Pişmiş toprak Hitit İmparatorluk dönemi. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nden gelmiş bu, böyle bir şey. Bu şekilde. Ha, hafıza oyunu. Acun'un yaptığı uygulamalardan galiba, oyunlardan. Çevirici bir şeyler oluyor. Şöyle. Üst kata iniyoruz arkadaşlar. Yani giriş olan bölümü. Orayı da çekeyim. Tamamen toparlanmış olsun. Buraya iniyor. İçerisi bayağı mimarisi falan çok iyi. Betonarme yapmışlar ama çok güzel betonları düzenlemişler. Ahşapla falan birleştirmişler. Yani deri de var tabii ki de. Zaten bu üç parça bir araya gelince tasarımla birlikte çok şahane oluyor. Mimarı kim acaba? Bilen varsa yazabilir açıklama bölümüne. Ben şu an bakmadığım için bilmiyorum. Kapkacaklar var birinci katta. Şöyle bayağı güzel şeyler var. Özellikle taç olan yerler vardı. Orasını çektim diye zannediyorum. Evet, burası. Tekrardan çekeyim. Özellikle şunlar çok güzel. Filmlerde görmüşsünüzdür. Taçlar o dönemi tamamen anlatan değerler. Şöyle. Şunları zaten biliyorsunuzdur. Şöyle hızlı şekilde geçeceğim, kusura bakmayın. Şurası benim en çok sevdiğim. Muhteşem. Bunlar taşımada kullanılan kaplar galiba.
Burası sergi salonu. Çanakkale Müzesi. Vay.
Ama sadece aşk yolundan gidenler okyanusta bir olur.
Takip ediyor. Geziyor arkadaşlar. Beni takip ediyor. Vuslat. Burada hediyelik eşyalar bu şekilde. Döneme ait. Şöyle satın alabileceğiniz.
Nerede?
Evet arkadaşlar. Şimdi Troya Müzesi'ni gezdik. Çok güzeldi. Çok beğendim. Normalde video çekmek yoktu planımda ama burası ayrı için ayrı video oluşturayım dedim. Ses hakikaten çok güzelmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.